Diplomalar, ruhsatnameler, Osmanlıca mahkeme kararları ve hukuk kitapları. Çivi yazısı tabletler, paralar, yazı malzemeleri. Cübbeler, kaftanlar, her biri hukukun tarihine ışık tutuyor.
Geçmişten günümüze kadar gelen birbirinden özel yaklaşık beş yüz eser Türkiye Barolar Birliği Hukuk Müzesi'nde sergileniyor.
Asurlulardan Osmanlı'ya, Cumhuriyet döneminin ilk yıllarından günümüze hukukun öyküsü keşfediliyor. Barkod sistemiyle Osmanlıca belgeler Türkçe olarak okunabiliyor.
Avukatlık mesleğinin tarihçesi, Barolar Birliği'nin tarihçesi, hukukun geçirdiği tarihsel süreç için e, koleksiyonumuzu ve müzemizi oluşturduk. Tüm ziyaretçilerimizi, ilgili kişileri müzemize davet ediyoruz.
Müzede hukuk bilincinin oluşabilmesi için gönüllü eğitimciler eğitim veriyor.
Toplumun her kesiminden ziyaretçilerimizle eğitim etkinliği yapıyoruz. Çocuklarla gerçekleştirdiğimiz eğitim etkinliklerimiz var. Gençler bizi sıklıkla ziyaret ediyorlar. Özellikle üniversite çağındaki gençlerimizle her fakülteden, farklı üniversitelerden gelen e, ziyaretçilerimizle eğitimler yapıyoruz.
Hukukun tarihsel sürecini merak edenler, Türkiye Barolar Birliği'nin resmi internet sitesinden ve sosyal medya hesapları üzerinden hukuk müzesini ziyaret edebilir.